Sevgili veliler, sevgili öğrenciler, Deneyap Türkiye hızla büyüyor. Türkiye geneli şu an 55 ilde Deneyap atölyeleri mevcut. Batman ilimizde de 3. faz olarak yapılması planlanıyor. Bunun için öğrencilerimiz sınava girerek bu atölyelerde eğitim görebiliyorlar ücretsiz olarak. Peki Deneyap nedir? Ortaokul ve liseye başlangıç çağındaki gençlerimizin tasarım ve üretim, robotik ve kodlama, elektronik programlama, nesnelerin interneti, nanoteknoloji ve malzeme bilimi, havacılık ve uzay teknolojileri gibi toplamda 11 başlıkta 36 ay süreli ücretsiz eğitimler alabilecekleri atölyelerden oluşuyor. Gençlerimiz bu 3 yıllık süreçte hem temel teknoloji yetkinlikleri hem özel ilgi alanlarında derinleşme hem de proje üretme kabiliyeti elde ediyorlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı işbirliği ile şu an 55 ilimizde kurulmuş atölyelerimiz mevcuttur demiştik. Peki ne yapmalıyız? Hemen tarayıcıda Deneyap yazıyoruz ve maceraya katılıyoruz sevgili çocuklar. Hemen biz de yazalım. Daha öncesinde yazmadan önce hemen göstereceğim bir tablomuz var. Kimler başvurabilir? 4. 5. sınıf öğrencileri, 8. sınıf, 9. sınıf ve lise hazırlık sınıfı öğrencileri başvurabiliyor. Başvuru kriterlerini sağlayan adaylar e-sınava girmek için KYS üzerinden ön başvuru yapıyorlar. Bu yapacağınız ön başvuruyu göstereceğim az sonra. Daha sonra e-sınav içeriğinde neler var? Matematik, fen, algoritma ve genel kültür sorularından oluşuyor. Öğrencilerin analitik, kritik düşünme becerilerini ölçecek sorular çoktan seçmeli. Toplam 40 soru var, 100 dakikanız var. Yanlışlar doğruları götürmüyor, sadece doğrular sayılıyor. Daha sonra birinci aşama sonuçları belli olduktan sonra kontenjanın 2,5 katı kadar aday uygulama sınavına çağrılıyor. Uygulama sınavının içeriği de yine size verilen malzemelerle bir proje yapmanız isteniyor belli bir sürede ve bu projeyi jüri ekiplerine sunmanız bekleniyor. Başarılı olursanız Deneyap'ta eğitim görmeye hak kazanıyorsunuz. Bakalım son başvuru ne zaman? Son başvuru 26 Eylül 2021, ortaokul 4 ve 5'ler. Lise için de 8-9 ve hazırlık sınıfları gördüğünüz gibi. Galeriler var. Örneğin inceleyelim mesela, bir galeriye bakalım. Önce bir neler yapılmış. Diğer illerde bakın yapılan atölyeler bu şekilde. Ve buradaki öğrenciler de kazanıp burada eğitim görüp kendilerini geliştiren gençlerimiz. Evet. Daha sonra siteyi incelediğimizde bakalım eğitim süreci dediğimizde 24 aylık bir ders döneminiz var. Daha sonra 12 aylık takımlar dönemi var. 11 ayrı başlıkta 24 ay ders gördükten sonra, projelerinizi sergiledikten sonra 12 ay bu sefer usta ağlarınızdan mentörlük desteği alıyorsunuz ve ulusal, uluslararası yarışmalara katılabiliyorsunuz gençler. Sosyal faaliyetler var mı? Peki neler var? Tabii ki yine doğa kampları, geziler ve etkinlikler mevcut.
Buraya geldiğimizde haritada görüyoruz. Mavi ile işaretlenen yerler Deneyap Teknoloji Atölyesi açılacak iller. Burada hangi illerde atölyeler açılmış? Bakın Çanakkale örneğin diyelim açılmış. Derslik sayısı 2. Hafta içi saat kaçta ders var? Kaç öğrenci var? Telefonu, konumu, hangi alanlarda ders verdiği ve fotoğrafları bu şekilde paylaşmışlar. Umarım Batman ilimizde de güzel bir Deneyap atölyesi oluşturulur. Nasıl başvuru yapacağımızı gösterelim. Öğrenci başvuru. Bakın şuradan başvuruya geliyoruz. Öğrenci başvuru dedik. Burada gerekli açıklamalar yazıyor ve burada bir videomuz var. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Burada nasıl yapacağınızı gösteriyor. KYS'ye nasıl gireceğinizi tek tek adım adım gösteriyor. Bu videoyu izlersiniz. Şuradan biz gösterelim. Bakın şurada başvuru yapmak için tıklayınız. Aynı zamanda sınav takvimi ve Deneyap Teknoloji Atölyeleri Öğrenci Seçme Sınavı kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Kılavuzu önceden incelemenizi tavsiye ederim. Şurada KYS Türkiye Teknoloji Takımı, bakın yine bir linki var zaten. Buraya tıkladığımızda bu şekilde bizi yönlendiriyor. Daha önce kaydım var. Kayıt oluşturuyorsunuz. Eğer kaydınız yoksa zaten onu da gösteriyor nasıl oluşturacağınızı o videoda. Ve giriş yaptıktan sonra bakın burada Deneyap Teknoloji Atölyeleri Öğrenci Seçme Sınavı başvuruları başladı. Başvur. Buna başvur dedim. Buradan tek tek ileri aramaya gerek yok. Batman'ı hemen yazalım. Bakın çıktı. Batman'ı yazdık ve lise mi ortaokul mu, hangi alandan başvuruyorsunuz? Örneğin lise diyelim. Buradan veli adı, soyadı, gerekli iletişim bilgilerinizi yazıyorsunuz. Kalan süreniz burada gösteriliyor ve kaydediyorsunuz. Bu şekilde. Sınavdan bir hafta önce sınava gireceğiniz yerler ilan ediliyor. Yine bu KYS sisteminde burada yine gösteriliyor gençler. Hepinize başarılar dileriz. İyi çalışmalar.